Son dönemde dolandırıcılar anket yapma bahanesiyle kişisel bilgileri ele geçirerek pek çok mağduru tuzağa düşürdü. Anket doldurduğunu sanan vatandaşlar kendilerini sahte ürün satışlarının ortasında buldu ve bir anda büyük borçlarla karşılaştı. İnsanlar bu tuzağa genellikle iş yerlerine yapılan ziyaretlerle çekildi. Dolandırıcılar kısa bir anket yapma vaadiyle çalışanlardan isim, telefon numarası, adres gibi kişisel bilgileri topladı. Ardından bu bilgileri usulsüz bir şekilde kullanarak sahte sözleşmeler düzenledi ve mağdurlar çoğu zaman durumu fark ettiğinde iş işten geçmişti. Muğla'da yaşayan Zeynep Çalışkan bu yöntemin kurbanlarından sadece biri. 2 yıl önce iş yerinde bir grup tarafından ziyaret edilen Çalışkan birkaç dakikalık anket için kişisel bilgilerini paylaştı. Ancak bir süre sonra hakkında 25 bin liralık borç davası açıldığını öğrendi. Hiçbir alışveriş yapmamasına rağmen dolandırıcıların hazırladığı sahte sözleşmeyle karşı karşıya kaldı. Dolandırıcıların her gün yeni bir yöntem geliştirdiğine dikkat çeken siber güvenlik uzmanları bu tür tuzakların artık sadece iş yerleriyle sınırlı kalmadığını, telefon aramaları ve internet üzerinden gönderilen sahte anket linkleriyle yaygınlaştığını belirtiyor. Ayrıca ödül vadeden anketlere karşı temkinli olunması ve bilinmeyen kişilerle bilgi paylaşılmaması gerektiği konusunda uyarıyor.